Malumumuz gündemde şöyle bir konu var. 2024 yılında emekli olanlar, yani emeklilik dilekçesini Sosyal Güvenlik Kurumu'na verenlerle 2025 yılında o dilekçeyi verenler arasında %30'luk bir fark olacağı. Yani 2025 yılında emekli olmak isteyenlerin %30 daha az emekli aylığı alacağı konuşuluyor. Bu konuyla ilgili Sayın Çalışma Bakanı'nın da bir çalışmadan bahsettiğini biliyoruz. Nasıl bir çalışma olacak? Gündemde ne var mecliste?
Meclis gündemimizde henüz bu konuda bir düzenleme yok. Ancak bize de iletilen şikayetler vardı bu hususta, itirazlar vardı. Ancak şöyle bir şey var Betül Hanım. Tabii bu itirazlar dile getirildi ancak mevcut bunun kapsamının ne olduğu, yani emeklilik sistemimizde biliyorsunuz işte Bağkur emeklisi, SGK ve emekli sandığı emeklileri var.
Evet. Evet.
Belli bir yaş var, belli bir prim miktarları var. Tamamıyla ilgili aynı bir şey söz konusu değil. Bazılarını hiç etkilemediği gibi, bazıları çok az etkiliyor. Bazılarını dediğiniz gibi %20'lik kısmı gibi böyle bir oransal farklılık arz edecek şekilde etkilediğine dair bilgiler var. Fakat bunun hem 2024 yılı hem 2025 yılı yansıyacak, 2026 yılı devamında, 2023 yılı geçiş dönemi için bunların bir etki analizini çıkartalım. Kaç emeklimiz bu şekilde var? Peki bunun ortaya çıkmasının sebebi nedir? Emekli bağlama oranlarıyla beraber enflasyon artış oranları nedir? Böyle bir durum var. Bu durumla beraber ortaya bir etki analizi çıksın. Bir görelim. Sağ olsunlar Bakan Bey ve Mali Hazine Bürokrasisi Çalışma Bakanımız ve Mali Hazine Bakanlığımız çalışıyor. Ortaya bu rapor çıktığında bakacağız. Yani neden böyle bir uygulama var? Bundan sonra da herhangi bir mağduriyet yaşatılmama veya birilerine haksız bir <clears throat> durum oluşturmama adına bir düzenleme ihtiyacı varsa buna bakacağız. Yoksa da yönetmelik veya diğer usul ve esasla beraber ne olabilir? Yani önce bir tabloyu, bu itirazı çok net, anlaşılır ve kıyaslanabilir mahiyette bir görelim. Ona uygun da bir düzenleme ihtiyacı varsa da bu konularda hakkaniyetli, adil bir düzenlemeyi de çalışırız demiştik. Şimdi de aynısını tekrarlıyoruz.
Peki efendim, şimdi hem asgari ücretlinin hem emeklinin gözü 2025 Ocak ayında enflasyon oranlarına göre bir artış söz konusu olacak. Emekli aylıklarında özellikle bir hazine desteği var. Bunu hepimiz biliyoruz.
Evet, 12.500 liraya tamamlıyoruz en düşük emekli maaşını.
Evet. Önümüzdeki yıl bu süreç devam edecek mi? Yani bu emekli aylıklarındaki o artış, çünkü beklenti 15.000 liraya kadar çıkması yönünde.
Şimdi tabii Betül Hanım, bizim şu andaki emeklilik sistemimize baktığımızda 27 milyon 500 bin civarında prim ödeyen kayıtlı çalışanımız var.
Evet.
Yaklaşık 16 milyon 100 bin civarında emeklimiz var. Bunu oransal manada baktığımızda yani 1,5 katından daha az bir sayıyla karşı karşıyayız. Yani 1,40 gibi bir oranda karşı karşıyayız karşılama oranında. Bunu gelişmiş ülkelere baktığımızda 2,5, 3, 3,5 aralığında olduğunu görüyoruz. Yani çalışan ve emekli sayısı oranı olarak. Yani 2,5, 3,5 çalışan bir emekli. Bizde de 1,4, yani 1,5 bile değil. Dolayısıyla bizim şu anda hali hazırda merkezi bütçede ciddi paylar vermek suretiyle ki 12.500 liraya tamamlamak da öyle bir durum. Yani merkezi bütçemizde, Mali Hazine Bakanlığımızda, Çalışma Bakanlığımızda bir para aktarılmak suretiyle bu ödemeler yapılıyor. Dolayısıyla hem emekli maaşlarının ödenmesi hem sağlık harcamalarının ciddi artış gösteriyor. Bunların karşılanması noktasında bir durum var. Şimdi bunun kendi gelir kalemiyle beraber Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığımızın sürdürülebilir mahiyette daha dengeli, daha adil bir yapıya kavuşturulması lazım. Yani her yıl merkezi bütçeden katkı payının artarak devam ettiği bir emeklilik sistemini siz ayakta tutamazsınız. Bir defa maalesef EYT ile beraber gelişti bunlar tabii. Yani 45'li 50'li yaşlarda siz batıda, gelişmiş ülkelerde bir emekliye rastlayamazsınız. Yani bizde 45'li 50'li yaşlarda maalesef emeklilik sistemine dahil olan emeklilerimiz var. Şimdi bunun yükümlülüğü, bütçe yükü ciddi manada yani hem bizim geleceğimiz açısından harcayacağımız yatırımlarımız, bu konulardaki diğer harcama kalemleri açısından ciddi bir olumsuzluk oluşturuyor. Yani bizim dengeli, adil ve sürdürülebilir kavramı hep böyle koyuyoruz. Yani yaşın, prim süresinin ve ödeme süresinin. Yani ne kadar prim ödüyorsunuz, ne kadar zaman ödüyorsunuz miktarıyla beraber süresi ve yaş. Bütün dünyada olduğu gibi. Bunu mutlaka yeniden derli toplu konuşulması, toplumun her kesimiyle. Yani sadece benim ifade etmem değil, toplumun her kesimiyle. Biz gelecek nesillerimize daha büyük yükler bırakmama adına. Yani çünkü biz bunu devam ettirdiğimiz müddetçe her yıl bu yük artacak. Daha büyük yükleri taşımama adına, gelecek nesiller adına bizim bugünden alacağımız tedbirler var. Bütün gelişmiş toplumlarda, ülkelerde olduğu gibi yaş sınırını iyi belirlemek, prim süresi önemli, prim miktarı önemli. Bunları bizim çok iyi Belirlememiz lazım. Toplumun her kesimiyle paylaşmamız lazım. Her kesimin güçlü desteğini almamız lazım. Bunlar bizim çünkü ortak sorunlarımız. Yani ben buna gözlerimi kapıyorum, bana ne diyemezsiniz. Bu manada bizim paylaşmamız lazım. Dengeli bir hale getirmemiz lazım. Tabii Ocak ayına geldiğimizde de enflasyon rakamları açıklanacak. Oradaki artış oranlarıyla beraber değerlendirilecek. Nasıl bir rakam çıkacak ortaya, nasıl bir destekleme olabilir, ne olur bilemiyoruz. O günkü şartlara geldiğimizde bakmamız gerekiyor. Ama benim yine başa dönersek daha dengeli, daha adil, daha sürdürülebilir, hakkaniyete uygun bir emeklilik sistemini mutlaka inşa etmemiz ve gelecek nesiller arasında da bu yükü azaltmamız lazım. Şimdiden alacağımız tedbirlerle toplumun da her kesiminin bu konuda desteğinin ve katkısının olması gerektiğini ifade ediyorum.